Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları Şubat ayında neler yaşayacaklar? Ne gibi olaylarla karşılaşacaklar? Kartlarımı karıştırırken her zamanki gibi açıklamamı yapayım, hatırlatmamı. Kanalımıza abone olmayı, abone olursanız çok ama çok seviniriz. Emeklerimizin karşılığı olarak. Ayrıca zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Benim kendi kanalım var. FSA Tarot Kehanetleri. Orada ayrı, ayrı yorumlar yapıyorum. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. Burada bu kanal kızımın kanalı. Benim kendi kanalım var. Ayrıca özel bakımlar için özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. İkisinin de linkini videoların altına bırakıyorum. Tabii ki arzu ederseniz. Evet. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de sorarsanız ben de iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Evet. Bakalım Akrep Burcu Şubat ayında neler yaşayacak? Nelerle karşılaşacak? Evet Akrep Burcu, Kılıç Elçisi, bir haber duyabilirsin ya da bir şeylere söyleniyor olabilirsin de. Sinirleniyorsundur, birilerine kızıyorsundur. Kılıç Elçisi bir haber de olabilir dediğim gibi. Ayrıca bir söylenme de olma ihtimali var. Kupa yedilisi, şu an kafan çok karışık sevgili Akrep.
Kafan çok karışık, ne yapacağını bilmiyorsun. Niyetinle ilgili bir karar vermek istiyorsun ama veremiyorsun. Ama karar versen kendiliğinden olacak. Hiç ummadığın bir şekilde. Ama şu an çok kararsızsın niyetinle ilgili. Tabii herkes kendi niyetini biliyor. Burası kolektif olduğu için tek tek yorum, özel yorum yapamıyorum. Binlerce insan izliyor. Herkesin kendi sıkıntısı var, derdi var diyelim. Sorunları var. Tılsım ikilisi gösteriyor ki iki konu arasında kalmışsınız. Yani kafanızda iki tane seçenek var. Hangisinde karar kılacağınıza bir türlü karar veremiyorsunuz. Yani bir kararsızlık söz konusu burada. Bu belki yapacağınız iş, belki ilişkide bir tercih, kafanızda iki insan var. Hangisinde karar kılacaksınız? İş, belki iki iş var, hangisini tercih edeceksiniz? Yani şöyle ki hayatınızda iki sorun var. İki sorun da çok önemli ama önce hangisini halledeceğinizi bilmiyorsunuz. Ve kılıç dörtlüsü çıktı. Bir bekleme süresi de olur niyetinizle ilgili. Belki bir süredir bekliyorsunuz. Bu bekleme süresinin bitmesini düşünüyorsunuz. Ne zaman bitecek diye düşünüyorsunuz. Ama kalkacaksınız ayağa. Zamanı gelince hareket edeceksiniz ki şu an beklemek zorundasınız, isteseniz de istemeseniz de. Ama bir diğer anlamı da sağlık sorunu, yatak, böyle bir rahatsızlığınız yoksa rahatsızlanacağınız, belki rahatsızlanabilirsiniz. Dikkat edin ki şu ara çok biliyorsunuz hastalık ortalıkta. Sağlığınıza dikkat edin diyorum. Burada değneklerin dokuzlusu, daha önce yaşadığınız olumsuz sorunlar var sanki. Tekrarından korkuyorsunuz. Niyetinizle ilgili belki daha önce sorunlar yaşadınız. Bunlar ilişki içinde olabilir, iş içinde olabilir. Herhangi bir sorun artık niyetinizle ilgili bilmiyorum ne yaşadınız. Bir daha aynısını yaşarım korkusu var. Belki baş ağrıları çekiyorsunuz. Diyor ki bu kadar savunmaya geçmeye gerek yok. Aynı sorunları yaşamayacaksın.
Değneklerin yedilisi, bir mücadeleniz var sevgili akrep burçları. Bir mücadeleniz var. Bu mücadeleyi siz kazanacaksınız diyorum ben. Ummadığınız bir şekilde. Rakipleriniz var. Bu rakipler iş alanında, ilişki alanında, çevrenizde sizi çekemeyen, kıskanan insanlar da olabilir. Ama siz kazanacaksınız diyorum. Neyin mücadelesini veriyorsanız mücadeleyi bırakmayın. Evet, kupa kraliçesi, yani su burcu olduğunuzu kanıtlıyor. Bu kartınız tabii kralı kraliçesi fark etmiyor burada. Cinsiyet yok. Kupa kraliçesi. Duygularınız çok yoğun. Düşünceleriniz var. Belki rüyalar görüyorsunuz. Haberci rüyalar olabilir ya da oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizle ilgili ne yapacaksınız, nasıl olacak? Ve müjde diyorum. Bakın kupa ası, müjdeniz kapıda, her ne konuysa niyetiniz, müjde kapıda diyorum hemen. Bu iş, aşk, sağlık, kariyer, her neyse niyetiniz, müjde. Evet, kılıçası, bir as daha. Sorununuz hızlı bir şekilde çözülecek diyorum. Ani bir şekilde gelen bir fikirle, bir fırsatla çözeceksiniz sorunlarınızı, bitireceksiniz. Ve rahatlayacaksınız. Evet, tılsımların dokuzlusu. Bakın, iş yapmak istiyorsanız yapacaksınız. İş kurmak istiyorsanız kuracaksınız. Öğrencilikse öğrenciliğe, yani belki iş yerinde terfi için bir eğitim almanız gerekiyor, alacaksınız. Yapacağınız iş size çok iyi gelir getirecek. Beğenileceksiniz, kazancınız gayet iyi olacak diyorum. Çünkü mutlu olacaksınız, beğenileceksiniz. Evet, bakalım baş meleklerin gücü kartlarımız ne söylüyor?
Sıyrılan bir kart. Mikael onlusu. Uykusuz, huzursuz geceleriniz var. Yok pardon. Kılıçların onlusu. Çok sıkıntıdasınız. Yaralanmışsınız, üzgünsünüz. Her yer kapkaranlık diyorsunuz ama ufukta ışık var. Bu zaten kılıçların onlusuna hiç benzemiyor. Bu değişik. Bu bir durum sona erdi diyor ve nihayet özgürsünüz. Yani hayatınızdaki böyle karanlık bir dönemi artık kapatıyorsunuz ve güzel perdeleri açıp ışıklar yanıyor ve siz bir balerin edasıyla selam veriyorsunuz. Önünüze yeni mutluluk fırsatları çıkacak. Geçmişi arkanızda bırakın diyor. Geçmişle ilgili sorunlarınız var. Herhalde stres yaşıyorsunuz. Ama bu strese gerek yok diyorum. Bitiyor, böyle bir dönemi atlatıyorsunuz. Evet, kafanız çok karışık dediğim gibi kupaların yedilisi, kendinizi içeri kapatmışsınız. Niyetinizle ilgili Ariel dörtlüsü, tılsımların dörtlüsü, kapanmışsınız ve karar veremiyorsunuz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ama aslında diyor ki karar verseniz kendiliğinden olacak her şey. Yani elinizdekini kaptırmak istemiyorsunuz. Her neyse, ya işinizi kaptırmak istemiyorsunuz, ya sevdiğinizi kaptırmak istemiyorsunuz, ya sağlığınızı ya da kariyerinizi kaptırmak istemiyorsunuz. Vermek almaktır diyor. Değişime direnmek, para biriktirmek veya para harcamakta aşırıya kaçınmak. Duygularınızı da göstermiyorsunuz olabilir. Elinizdekilerini de kaptırmak istemiyorsunuzdur. Kapatmışsınız kendinizi. Ama size çok güzel bir haber geliyor. Burada da tılsımların ikilisi, burada da tılsımların yaveri bir haber getiriyor. Ayakları yere sağlam basan, elle tutulabilir çok net bir fırsat. Güvenilir, akıllı, eğitimli, dengeli, karşınıza mükemmel bir fırsat çıkacak. Burs ya da eğitimle ilgili bir uğraş, işe koyulma diyor. Ne demiştim? Sanki kendi işinizi yapacaksınız ya da eğitimle ilgili burada <clears throat> eğitim alıyorsunuz dedim. Çok iyi işler çıkaracaksınız. Belki bir bursa ihtiyacınız varsa alacaksınız. Kararsızlığınız belki bu yüzden.
Hallolacak diyorum. Evet, bir sağlık sorunu varsa ya da uzun zamandır beklediğiniz bir niyetiniz varsa kesinlikle düzeliyor. Çünkü kutlamanız var demiştim, zamanı gelince ayağa kalkacaksınız diye. Burada kupaların üçlüsü, orada kılıçların dörtlüsü. Artık ayağa kalkmanın zamanı gelmiş. Kutlamaya değer bir olay, bir arkadaş topluluğu, ilişkiler veya çocuklarla ilgili mutlu haberler diyor. Niyetiniz her neyse artık bekleme süreniz bitmiş, ayağa kalkıyorsunuz. Evet, haberiniz geliyor bakın. Gabriel altılısı, yani değneklerin altılısı, zafer haberi. Beklediğiniz çok güzel bir haber. Belki de uzun zamandır bekliyorsunuz. Bakın burada nasıl kutlama çıktı. Burada da haberi geldi. Tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi. Artık siz bundan kendinize uyanı alın. Korkunuz var, belki gelmeyecek haberi, belki kazanamayacağım diyorsunuz ama zafer sizin. Her neyse niyetiniz. Beklediğiniz yani sevgilinizden de haber olabilir bu. Evet, Mikail Beşlisi çıktı. Mücadeleniz var, arkanızdan söylenmiş sözler olabilir, hak etmediğiniz şekilde sizi suçlayan insanlar da olabilir. Çünkü burada bir mücadele veriyorsunuz, kavgalarınız var. Ama diyor ki bu durum sizin hayrınıza değil, bunun sonucuna bel bağlamayın. Sizi manen daha zenginleştirecek bir yaklaşım deneyin diyor. Yani demek ki taktik değiştirmeniz gerekiyor. Evet, artık gücünüzü, kuvvetinizi kazanıyorsunuz. Baş melek Ariel, güçlü bir döneme giriyorsunuz. İyilikten gelen güç ve lütuf, kendinize güvenin. Bağışlayıcılık diyor. Oturmuş düşünüyorsunuz dedim. Ama artık kendinize güveninizi kazanacaksınız. Bayağı güzel günler önünüzde. Evet, müjdeli haberiniz var ve siz kendinize güveniyorsunuz ve güveniniz zaten sonsuz. Baş melek Raziel, istediğiniz hayatı yaratabilirsiniz. İhtiyacınız olan şeyler sihirli bir şekilde ortaya çıkacak diyor. Güzel başlangıçlar var hayatınızda çünkü müjde niyetiniz her neyse gerçekten çok güzel başlangıçlar var hayatınızda. Evet, kılıçası bir sorun, belki ilişkide yaşadığınız bir sorun. Çünkü burada Mikail üçlüsü, yani kılıçların üçlüsü var. Bu Hiç ummadığınız insanların, çok sevdiğiniz insanların ihanetine uğramak olabilir. Kalbiniz çok kırılmış, çok acı çekmişsiniz. Ama diyor ki geçmişi bırakın, bu durum sizi geliştirecek, zaman bütün yaraları sarar diyor. Zaten ani bir fikirle bütün sorunlarınız, kalp kırıklıklarınız çözülecek, hallolacak, bir şeyleri bitireceksiniz. Belki de birilerini artık hayatınızdan, sizi kıran, üzen insanları çıkaracaksınız hayatınızdan. Evet, kupaların kralı çıkmış. Yine burcunuzun kartı. Sıcak, cömert, onurlu, nazik. Evet, güvenebilirsiniz. Aynı anda pek çok şey yapma yetisi, yaratıcı tutkularınızın peşinden gidin diyor. Yapmak istediğiniz her neyse. Bu mutlaka gerçekleşecek diyorum sevgili akrep burçları. Umarım gerçekten doğru çıkar söylediklerim. Tabii burada söylenenlerin illaki hepsi çıkacak diye bir şey yok ama mutlaka size uyan da vardır. Size uyanı alın, uymayanı evrene sevgiyle gönderin diyorum. Çünkü binlerce insan dinliyor. Evet, bakalım sihirli deniz kızlarımız ne diyor yıl? Olumlu enerji diyor. Etrafını olumlu insan ve durumlarla kuşat ve olumsuzluklardan sakın diyor. Gördüğünüz gibi yunuslarımız ve bekle diyor. Şimdi acele karar verip harekete geçme. Daha iyi sonuçlar için zaman kolla diyor. Demek ki çok az bir şey bekleyeceksiniz. Ne dedim? Bekleme süreniz var. O süre dolduğunda her şey hallolacak. Evet, bakalım kehanet kart, büyülü kehanet kartımız ne söylüyor? Nasıl bir yol gösterecek? Evet, bakın ne dedim? Kuvvetleniyorsunuz. Bir dağ gibi kuvvetleneceksiniz. Gelecek günler sizi yani kendinizi çok daha güçlü, kuvvetli hissettirecek öyle gelişmeler var hayatınızda diyorum. Kehanet kartımız da bunu söyledi. Bakalım enerjiniz nasıl olacak? Şubat ayında.
Evet, 7. çakra baş melek Uriel. 7. çakra tepe çakranız. Şifalandırmanız gerekiyor, geliştirmeniz gerekiyor. Siz akrep burçlarının 6. hissi, telepatik gücü çok çok kuvvetli. İsterseniz çok daha iyi duruma gelebilirmişsiniz. Belki eğer bir sağlık sorununuz yoksa tepe çakranızda geliştirmeniz gerekiyor ama bir sağlık sorunu, yani tepe, kafanızın tepe bölgesine dikkat edin diyor. Tansiyon sorunu olabilir, yaşayabilirsiniz. Umarım değildir. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geldik videomuzun sonuna. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza gerçekten dikkat edin. Kanalımıza da abone olursanız çok sevindirirsiniz bizleri emeklerimize karşılık. Ayrıca benim kendi kanalım var. FSA Tarot Kehanetleri. Bu kanal benim kızımın kanalı. Orada da yorumlar yapıyorum. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. İkisinin de linkini videoların altına bırakıyorum. Evet, dediğim gibi kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Bildirimleri açarsanız. <clears throat> Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, umarım kendinize çok iyi bakarsınız. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.